Beykoz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Durman bizimle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Görkem Hanım hoş bulduk. E, programımıza katılmak her zaman çok keyifli. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Sağ olun.
Şimdi siz yıllardır dersiniz günümüzde diploma yetmez diye ama bu pandemi öncesinden, yani ben sizi ilk tanıdığımdan bu yana e, yıllardır söylediğiniz bir şeydir. Hani yetkinliklere vurgu yaparsınız, kişinin kendi becerilerini becerilerle donatmasından e, bahsedersiniz. E, bu noktada şunu değinmek istiyorum. Hani günümüzde bu kadar artık diplomanın son kullanma tarihi var derken üniversiteler çocukları yarınlara nasıl hazırlayacak? Derdimiz bu.
Görkem Hanım, aynı şeyi bu sene de söylüyorum.
Hı hı.
Ve üzerine vurgulayarak söylüyorum. Çünkü e, geçmişte hani bir diploma aldığınızda yani bir işe giriyordunuz, hayatınızı orada geçiriyordunuz. Yani emekli oluyordunuz ve e, yani hayatınızı tamamlıyordunuz.
Evet, evet.
Fakat şu anda e, bir diploma e, sadece bir araç.
Hı.
Yani bir mesleğe, bir yaşama e, başlamak için bir araç. Ama gelecekte kesinlikle, hatta gelecekte de değil, mezun olur olmaz bile yeterli bir belge e, olmayabilir. Dolayısıyla e, yani öğrencilerimizin özellikle üniversite çağı çok değerli kendilerini geliştirmeleri açısından.
Hı hı.
E, diplomalarıyla beraber heybelerini birçok şeyle daha doldurmaları lazım. Daha, yani bunun e, tabii diploma mesleki alanda onlara bir e, iş hayatına girişi sağlayacaktır.
Başta neler onlar mesela?
Fakat artık e, dünyada e, sadece mesleki bilgilerin dışında e, öğrencilerin çok daha farklı birikimlere sahip olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte biz de bunları yetkinlikler olarak tanımlıyoruz. Sizlerle, sizlerle de bunu e, daha önceki zamanlarda da tartıştık. Hani bugün itibariyle yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri dediğimiz. Yine e, yani dünya içerisinde e, büyük şirketlerin, iddialı şirketlerin yine kendi açılarından önemli olan yetkinlikleri kazanmaları çok önemli.
Evet.
Dolayısıyla işte bu yetkinlikler ne derseniz, üniversitemizde de biz bunu çok önemseyerek geliştirdiğimiz bir yetkinlik geliştirme programı var.
Hı hı.
Hem Avrupa Birliği hem dünyada baktığımızda yani öğrenmeye öğrenme, yabancı dilde iletişim, kendi ana dilinde iletişim, küresel bakış açısı geliştirebilme gibi yetkinlikler var.
Hı.
Üniversite olarak da bunu çok önemsediğimiz için ders programlarımızın kredilerinin yüzde on beşi ila yirmisi arasında öğrenme faaliyetlerimiz, derslerimiz bu yetkinlik geliştirme programında programdan bağımsız olarak öğrencilere kazandırılmaya çalışılıyor.
Peki öğrencilerden geri dönüş nasıl oldu acaba? Siz bu yetkinlik bazlı eğitimi üniversite olarak kurulduğunuzdan bu yana başlattınız ve sürdürüyorsunuz.
Aynen. Evet, evet.
Mesela Üniyar Memnuniyet Araştırması'nda bunun kalıntılarını, izlerini görebiliyor musunuz? Ne diyor o araştırma sonuçları?
Yani şöyle tabii, yani e, öğrencilerde e, örnek vereyim, yani iletişim yetkinliğini geliştirmek istiyorsanız öncelikle siz öğrencilerle iletişimi çok iyi sağlayacaksınız.
İletişim kurması, tabii.
E, Üniversite Araştırmaları Merkezi'nin e, bu yıl beşincisini gerçekleştirdiği e, bu araştırma da yine çok değerli e, bir araştırma. Türkiye'de kırk yedi bin öğrenci üzerinden yapılan bir araştırmada e, işte üniversitelerdeki öğrencilerin E, altı kategorideki altı temel alanda memnuniyetleri ölçülüyor.
Tabii. Memnuniyet. Hatta mezunların açıkladılar geçen gün. Aynı araştırmanın devamı.
Evet, evet.
Hı hı.
E, mezunları araştırdılar, şey, e, çok değerli çalışmalar yapıyor arkadaşlar.
Evet.
E, çalışanların memnuniyetini, akademisyenlerin memnuniyetini yine ölçen araştırmalar yapıldı.
Hı hı.
Yani üniversite olarak da e, öğrencilerle olan iletişimimiz, e, sağlamış olduğumuz yani eğitim sistemi özellikle, biraz sonra belki değinebiliriz.
Hı hı.
Ve onları da mutlu ediyor. Her geçen yıl kademe kademe e, üst sıralarda yer alıyoruz.
Araştırma sonuçlarına yer alıyor. Peki eğitim olarak, yok şimdi bahsedelim hemen.
E, bu da bizi teşvik ediyor tabii ki.
Dediniz ya eğitim olarak. Şimdi önceden şöyle bir şey vardı. İşte çocuk eğitim hayatını tamamlıyor, sonra gidiyor iş hayatına giriyor. Eksiklikleri neyse tespit ediyor. İşte değilse değil, sertifika ise sertifikası, yavaş yavaş topluyor bunları.
Evet.
Şimdi artık daha öğrenciyken git iş hayatına adapte ol diyoruz. Bu sertifikaları al, kendini donat diyoruz.
Evet.
Yani böyle bitirmeyi bekleme diyoruz.
Yani şu kesinlikle, çünkü dört yıl veya iki yıl.
Hı hı.
Yani bu çok değerli bir zaman ve öğrenciler tam eğitimin, öğrenmenin odağında oluyorlar.
Tamam.
Dolayısıyla sadece e, kendi programlarındaki dersler değil, işte bizim e, sağlamış olduğumuz gibi yetkinlik programındaki faaliyetlere katılmaları, kariyer etkinliklerine katılmaları, işte üniversitelerin yaşam boyu öğrenme merkezlerinde öğrencilere sunmuş oldukları e, programlara katılımı ile e, kendilerini zenginleştirmeleri lazım. Ama bence önemli olan bir noktaya e, değinmek isterim. Burada hedef belirleyebilmek çok önemli.
Hmm.
Bakın, hedefi olmayan hiçbir çalışma başarıyı getirmiyor. Dolayısıyla öğrencilere belki daha şimdiden, ilk yıldan itibaren üniversitelerde kendi hedeflerini e, belirlemelerini e, öğretmek gerekir. Dolayısıyla o hedefler doğrultusunda kendilerini zenginleştirmeleri daha değerli olur diye düşünüyorum.
Hmm. Bir de şu var değil mi? Öğrenme hayatı deyince aklımıza işte çocukluk, eğitimin farklı kademeleri, üniversite, evet. Sonra sanki öğrenme hayatı bitiyor, evet yeni bir hayat başlıyor gibi. Artık öyle bir şey yok. Öğrenme hayatın merkezinde ve artık sürekli eğitim merkezlerinden tutun da mezunların bilgilerini güncellemek için üniversitelere davet etmenize kadar hayat boyu öğrenme diyoruz.
Tabii, yani siz de biliyorsunuz bizim e, mottomuz e, ünlü eğitim bilimci John Dewey'in e, e, eğitim hayat hazırlık değil, hayatın kendisidir.
Hı hı.
Tam bu sizin söylemiş olduğunuz şeyi destekleyen e, bir e, motto ve biz de çok seviyoruz.
Evet. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bütün eğitim yaklaşımlarımız e, bu tarz, bunun üzerine oturtulmuştur. Yani e, bir örnek vereyim. E, üniversitemizin eğitim yapılandırılmasında beş tane temel ayak vardır.
Hı hı.
Bunlardan e, iki tanesi üzerinde gerçekten çok yoğun çalışıyoruz ve geliştiriyoruz kendimizi. Birincisi, öğrencilerin e, öğrenimleri süresince en az bir yarı yıl iş yerinde uygulama, gerçek hayatı görmeleri için müfredatlarımızda, hani bu yaz stajı gibi de değil.
Hı hı. Hı hı.
Normal dönem içerisinde öğrenciler iş yerlerinde, sektörlerde e, çalışıyorlar.
Ders dönemi içerisinde.
Dolayısıyla dört ay gibi bir süre kesintisiz, isterse yurt dışında bu stajlarını yapabiliyorlar. Dolayısıyla bu tabii ki öğrencilere gerçek hayatı öğreniyor. Oradaki sorunları gösteriyor.
Hı
Dolayısıyla okula geldiklerinde bunu o bilgileriyle tamamlıyorlar, bütünleştiriyorlar ve e, yani işin içerisine girerek öğren, öğreniyorlar. Hı hı. Bir de tabii biraz önce bahsetmiş olduğumuz yetkinlik programımız bizim gerçekten öğrencilerin ilk yarı yıldan mezun olana kadar sürdürdükleri ve bu yıl itibariyle de güzel bir e, çalışma yaptık. Diplomalarıyla beraber hani e, dedik ya sadece diploma yeterli değil, bir yetkinlik diploması e, sertifikası öğrencilerimize veriyoruz.
Evet. Hmm.
Yani yetkinliklerinin hangi düzeyden hangi düzeye geldiklerini gösteren bir, e, bir belge.
Bunları testlerle ölçüyorsunuz.
E, testlerle e,
Yani geldiğinde okula ne kadar girişimcilik vardı kumaşta, biz ne yaptık, ne, ne öğrettik, sonra ne oldu tekrar ölçüyorsunuz.
nereye geldik? Evet, aynen onu değerlendiriyoruz. Bir de tabii biraz önce söyledim, her dönem, her yarı yıl öğrenci bir veya iki tane faaliyet veya ders alıyor bu konuda.
Hmm. Hmm.
Oradaki başarılarını da belgeleyen bir belge öğrencilerimize veriyoruz.
Hı hı hı. Yani bu tür eğitim yaklaşımlarının artması gerektiğini savunuyorsunuz aslında, değil mi?
Tabii.
Yani hani e, söylediğimiz yetkinlikleri biz veriyoruz. Aldı mı aldı, almadı mı almadı değil de hani aldı mı diye peşine düşüp ölçme değerlendirme çok kıymetlidir aslında.
Kesinlikle.
Kıymetli bir öğretim aracıdır, değil mi?
Aynen. E, kesinlikle öyle. Şimdi e, şeyle de ilgili hani birçok diplomanın yanında mesela şu anda e, Avrupa'da çok e, değerli Europass dokümanları beş tane belgeden oluşuyor.
Hmm.
Bunlardan bir tanesi işte diploma, diploma eki, dil belgesi gibi. Hmm. Yani bunların tamamını öğrencilerimize veriyoruz. Dolayısıyla öğrenci...
Bu mavi diploma eki olarak çok konuşuluyor.
Nasıl?
Mavi diploma eki diye mesela vurgulananlar var.
Yani ben o kavramı ben çok uzun yıllar hani bu süreçlerin içerisinde çok yo yoğun çalıştım ama yani mavi diploma bence öyle bir tabir, öyle bir e, tanım yani dünyada yok.
Evet evet, Bologna süreciyle ilgili. Hmm.
Bu yani bence biraz yani birileri bu, bu ismi, <laughs> ismi koymuş.
Biz mi maviyi koyduk? Birileri mavi rengi sevdi.
Yani o kadar hatta ilk duyduğumda araştırdım.
Öyle mi diyorsunuz? Hmm.
E, hani neden, nasıl bir ilişkiyle bu tanımlanmış? Yani mavi diploma dedikleri aslında diploma eki.
Hı hı.
Yani üniversitelerimizin hemen hemen tamamının şu anda vermiş olduğu e, diploma ile beraber bir ek.
Bir ek.
Yani mavi diploma diye bir kavram, e, Türkiye'de üretilmiş bir kavram.
Hmm. Tamam. Tamam. E, bu da önemli bir bilgiydi. E, peki şunu da sorayım. E, şimdi bu sene baraj kalktı ya, bizi izliyor adaylar.
Evet.
Pek çok adayın da puanı oluştu. Ne bekliyorsunuz sonuçlardan? Üniversite yerleştirme sonuçları, bir de bu barajın kalkması meselesi falan, tüm hepsini nasıl yorumluyorsunuz?
Yani şöyle tabii bu yıl her yıl e, sistemimizde bir değişiklik e, oluyor. E, bu yıl da değişiklik barajların kaldırılmasıydı.
Hı hı.
Tabii e, bu karar şöyle bir sonucu da ortaya çıkardı. E, şu anda Türkiye tarihindeki en yüksek aday sayısı üniversiteye girmek için e, oluştu.
Evet.
Yani geçtiğimiz e, yıl e, iki bin altı yüz, iki bin beş yüz, iki bin altı yüzlerde olan sayı yüzde yirmi dört artarak üç milyon iki yüze e, çıktı.
Hı hı.
E, yani tahmin olarak da sınava girmeyen, işte, e, puanı oluşmayan adayları da çıkardığımızda üç milyon civarında aday şu anda. Ciddi bir sayı. Yani düşünün, Türkiye'de şu anda üç milyon kişi tercih yapabilecek durumda.
E, ama diğer taraftan e, baktığımızda da e, tüm kontenjanlar, yani bu tabii ki şimdi kendi üniversitemden de göz, e, gözlemliyorum. İnanılmaz bir ilgi var üniversitelere. Yani geçtiğimiz yılın e, sayılarına baktığımda bu yıl ikiye katlamış.
Hı hı.
Üniversiteyi ziyaret eden, işte bilgi almak isteyen e, öğrenciler. Ama toplamda şu anda ön lisans ve lisans e, programlarındaki kontenjan sayısı hemen hemen eşit. bir milyon hemen üzerinde.
Evet.
Yani sonuçta yine iki milyon e, gencimiz e, aday, e, tüm kontenjanlar dolsa da e, dışarıda kalacaklar.
Hmm.
Yani buraya da bence ülkemizin e, bakması gerekir diye düşünüyorum.
Bakması lazım. Gerekirse kontenjan sayılarını mı arttırması lazım?
Yani işte e, üniversitelerin tabii ki çok sayıda aç, açılması bir taraftan eleştiriliyor ama diğer taraftan da Türkiye'de e, inanılmaz derecede yüksek öğretime talep var.
Sadece Türkiye'de değil ki uluslararası öğrencilerin gelmesi de çok artmadı mı?
Yani uluslararası öğrenci sayısı da her geçen sene artıyor.
Her geçen sene artıyor.
E, bu sene de e, YÖK Başkanımız yani şu anda iki yüz yirmi beş binlerde olan sayının iki katına e, bir hedef gösterdi.
Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Dolayısıyla
Yani Türkiye'deki öğrencileri de düşünelim. Dediniz ki bu kadar öğrenci giremeyecek. E, yurt dışından da çok ilgi var. Bir yandan e, ülkenin, üniversitelerinin uluslararasılaşması anlamında olumlu bir gelişme.
tabii ki çok olumlu. Yani şimdi dünyadaki iyi üniversitelere baktığımızda yani gerçekten çok çok ya çok önemli ama yani sadece uluslararasılaşma öğrenci sayısıyla ölçülecek bir e, kavram da değil.
Bu önemli. Sıralamalarda da önemli. Tamam.
Yani dolayısıyla sürdürülebilirliğinin sağlanması açısından e, uluslararasılaşmanın diğer e, faktörlerini de bence üniversitelerimizde e, geliştirmek lazım, yaygınlaştırmak lazım. Yani sadece öğrenci sayısına bakarak <clears throat> uluslararasılaşma hedefleri koymak çok doğru değil. Diğer araçları da bence kullanmak gerekir diye düşünüyorum.
Peki aday gözünden uluslararasılaşmadan devam edelim madem.
Evet.
Bir üniversite uluslararası dünyanın kapısını bana aralıyor mu? Neyine bakacağım?
Yani şöyle, e, ulus, yani bir kere üniversitelerin e, yurt dışındaki üniversitelerle olan ilişkisi, ilişkisi çok önemli.
Anlaşmaları.
E, anlaşmaları, yani sadece bu e, hareketlilik programları, Erasmus programı e, anlamında söylemiyorum. Yani mesela bizim e, üniversitemizde Erasmus'un dışında e, üniversitelerle, sadece Avrupa bölgesi değil, Avrupa bölgesinde dışında üniversitelerle yapmış olduğumuz ikili anlaşmalarda öğrencilerimiz yurt dışına gidebiliyorlar.
Hı hı.
Yani bu uluslararasılaşma boyutunda bence öğrencilerin tabii ki e, bu tür üniversitelerin kendilerine sundukları olanaklara bakmaları lazım.
Hı hı.
E, öğretim elemanı bu da önemli.
Hı.
E, dolayısıyla e, oradaki çok kültürlülük, o da yine önemli.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, öğrencilerin yani bu çerçeveden e, bunlara bakmaları bence değerli olur diye düşünüyorum.
Peki iş hayatı, profesyonel hayata nasıl hazırlara tekrar dönmek istiyorum. İş yerinde eğitimi vurguladınız. Dediniz ki öyle staj gibi algılanmasın. Evet. Eğitim görürken tam ortasında hem bilgilerini kullanabileceği, uygulamaya dökebileceği Hem de oradaki e, işleyişi görüp getirip ders ortamına taşıyabileceği bir etkileşim söz konusu dediniz.
Evet.
Başka üniversiteler profesyonel hayatı hazırlamak için çocukları ne yapar? Yani işte bu söylediğiniz belki yetkinlikler önemli, değil mi?
Evet, yetkinlikler önemli, iş hayatıyla olan ilişkiler önemli. Yalnız e, Görkem Hanım, ben size bir e, temel olarak bir şey söyleyeyim. Yani üniversitede, ülkemizde bu ayrım çok net yapılmamış durumda.
Tamam.
Ama dünyaya baktığımızda üniversiteler iki kategoride sınıflandırılabilir. Bir akademik ağırlıklı öğrenimi, evet araştırma ağırlıklı öğrenimi e, ön plana çıkan e, üniversiteler.
Araştırma ağırlıklı.
Bir de e, yani mesleki tabirini söyleyemeyeceğim. Yani mesleki kelimesi daha çok ön lisans programlarına kadar olan veya onları da kapsayan bir kısımdır. Ondan sonrası e, lisans, yüksek lisans ve doktora da profesyonel yüksek öğretim diye bir kavram var.
Hmm.
Yani bu tanımı e, ülkemizde maalesef çok net olarak e, oluşturmuş değiliz. Ama yani ben Beykoz Üniversitesi,
Peki profesyonel yüksek öğretim tanım, tanımının içine mi girer Beykoz Üniversitesi?
evet biz çok net kendi profilimizi tanımladık. Biz gençlerimizi e, profesyonel hayata olabildiğince zengin bir şekilde hazırlayan ve öğrenimleri süresince, hatta öğrenimleri süresince mezun olmadan önce iş dünyasıyla çok yakın ilişkileri olabilecek bir eğitim öğretim programı tasarımını gerçekleştirdik.
Hmm. Hı hı.
Yani burada neler önemli? Bakın staj onların bir boyutu. Biraz önce konuştuk, yetkinlikler aynı şekilde.
Evet.
İş dünyasıyla beraber programları oluşturarak iş dünyasından destek alabilmek öğrencilere bunların iletiminde yine çok önemli bir konu.
Hı hı.
Daha, daha doğrusu istihdam edilebilirlik çok önemli.
Hmm.
İstihdam edilebilme çok önemli.
Hı hı.
Yani dolayısıyla bunlar, bu tanımlar e, profesyonel yüksek öğretimin e, araçlarını oluşturuyor. Yani biz de e, eğitim programlarımızın tamamını bunu benimseyerek, çok net olarak benimseyerek e, bu şekilde tasarlıyoruz ve uyguluyoruz.
Hmm. Ama bu şu demek değil galiba, değil mi? Mesela siz de bir bölümde okuyor, akademik kariyer yapmak istiyor, akademisyen olmak istiyor, araştırmacı olmak istiyor.
Tabii ki. E, tabii ki.
Elbette yapabilir.
E, tabii ki yani bunu.
Bu zaten üniversitelerin başlı başına asli rolü.
Tabii ki. Yani aynen yani biz eğitim, yani bunu söylerken akademik bağlamdan kopmuş bir durumda değiliz.
Eğitim, öğretim. Sadece yol, yön ve hani vizyonu koyarken biz e, bunu önemsiyoruz.
Bunu önemsiyoruz.
Yani istihdam edilmesini, profesyonel hayata entegre olmasını, e, sadece teorik bilgilerle hadi görüşürüz deyip çocuğu uğurlamak istemiyoruz diyorsunuz, değil mi?
Aynen. Evet. Aynen. Aynen demek istediğim bu tabii ki.
Ama üniversitelerin asli rolü olan araştırma rolü, eğitim, öğretim rolü bütün üniversitelerimizde olmak zorunda.
Tabii ki o, o yine devam ediyor. Aynen.
Aha, bunu, bunu bir oturtmak lazım.
Kesinlikle.
Peki Mehmet Hocam, son dakikalar.
Kesinlikle.
Adayı onların Mehmet abisi olarak üniversite tercihlerinde neler önerirsiniz?
Yani şöyle, bunu hep söylüyorum. Yani bir kere kendilerinin barışık olarak hayatlarını sürdürebilecekleri bir alan seçsinler. Yani dışarıdan çevre etkisiyle değil, barışık yaşayabilecekleri, o mesleği yaparken kendileriyle barışık olabilecekleri, olacakları, mutlu olacakları bir meslek seçimi yani kaçınılmaz.
Hı hı.
Çünkü insanın sevmediği, barışık olmadığı bir meslekte mutlu olması ve başarılı olması e, mümkün değil.
Evet.
E, ikincisi şu bir gerçek, e, gözlemlerimiz, hepimizin gözlemleri bunu söylüyor. Yani sınav başarısı veya başarısızlığı hayattaki başarı ve başarısızlıkla doğru orantılı değil.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla ilgi alanlarında olan bir mesleği seçtikten sonra e, yani bu mesleğin gerekliliklerini yerine getirerek ve biraz önce konuştuğumuz gibi kendilerini bireysel olarak e, gele, gelecek yüzyılın, içinde bulunduğumuz yüzyılın şartlarına yönelik bazı kazanımları da elde ederlerse, mutlu olabilecekleri bir üniversite ortamında okurlarlarsa bence çok başarılı bir şekilde hayata atılacaklardır diye düşünüyorum.
Ve çok katılıyorum. Çünkü hani aslında o gideceği yol yön konusunda çok dış ses var ya, yönlendirmeye de çok müsait. Dolayısıyla kafalar da karışıkken yönlenebilirsiniz.
Kesinlikle.
Geçen gün bir eğitimciyle sohbet ederken kızımın sanata olan ilgisinden bahsettim. Ya dedim çok bilim falan gidecek gibi değil, sanat dedim işte belli. Hani çok değişir mi bilmiyorum, daha da küçük falan dedim. Eğitimci şey dedi bana. Ee, ya dedi üstüne gitme dedi, destekle, ne yapacaksın anne baba olarak bizim görevimiz.
Evet.
Üstüne gitme derken şeyi fark ettim. Yani aslında hani e, sanat değil de keşke böyle bilim falan biraz daha aklında herhalde dedim, daha farklı başarı kriterleri vardı bunu diyen kişinin. Çünkü ilk tepki olarak ya üstüne gitme yani olsun ne yapalım evladımız bağrımıza basacağız gibi bir tavırdı.
Evet, evet.
Dolayısıyla aslında biz sözel olarak bunu ifade etsek de içten içe çocuğu yönlendirmeye çalışıyor olabiliriz.
Yönlen tabii, tabii, tabii.
Hani ha, güzel sana saygı duyuyorum ama bir de şuna bak diye dayatıyor olabiliriz aileler.
Kesinlikle. Evet, evet.
O yüzden güzel bir uyarıydı kendiyle barışık olma meselesi.
Yani en önemli şey çünkü başarının sırrı da o. İnsan e, yani başarının sırrı da o.
Başarının sırrı o. Umarız ki isabetli kararlar verirler.
Kendisiyle barışık olmayan bir e, kişi başarısız, başarılı olması da mümkün değil.
Mümkün değil. Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Rica ederim Görkem Hanım. Çok keyifliydi.
Çok teşekkürler.
İyi programlar diliyorum.
Beykoz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Durman bizimle birlikteydi. Kısa bir aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.